Düzce TV'de Gündem seçim özel programına katılan Cumhuriyet Halk Partisi Düzce Milletvekili Talih Özcan, ilk tespitler arasında halkın kendi milletvekilini yanında görmek istediğini gördüğünü söyleyerek haftanın iki günü Düzcelileriyle bir araya gelerek onları dinleyeceğini belirtti. Özcan sözlerini şöyle sürdürdü.
Bu taşın altında benim de elim olsun dedim. Yani her Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı ülkenin içinde bulunduğu ortamdan kurtarmak için veyahut da katkı koymak için yani kendisinin de bir şey koyması gerekir diye ben düşünüyorum.
Hı.
Vatandaşlık görevlerinden biri de budur.
Mutlaka.
Bu illa politikanın içinde olmaya gerek yok. Diğer alanlarda da bunu yapmak lazım.
Evet.
Ben de Düzceli olarak 2019 yılında Düzce'ye ne katkı koyabilirim? Partimin de durumunu biliyordum. O günlerde aldığı oy oranlarını da biliyordum.
Hı hı.
Bu partiyi nasıl büyütelim? Bir alan çalışması yapalım diye biz tabii sahaya çıktık.
Hı
O zaman size geldim.
hı.
Bu konuyu izah ettim. Ben bir alan çalışması yapıyorum. Değerli il başkanımla görüştüm. Partiyi büyüteceğim dedim. Çünkü var olan bir şeyin kavgası olur. Olmayan bir şeyin kavgası olmaz.
Doğru.
Partimiz tabii o zamanlar %35 bin civarında, %16 civarında oy almıştı. Ben partiyi büyüteyim. Parti büyürse muhakkak seni bir yere getirirler, getirir.
Hı hı.
Ben onun için bir milletvekili birkaç milletvekili olması gerekiyor. Bu nasıl geçmişte diğer partiler 3-0, 2-1 yaptıysa biz de önce 1 ve 2 o şekilde ben yola çıktım. Aşağı yukarı 100-135 köye yakın gittim. Her gittiğim köyde partinin ismi yani üyesi olmayan köyler vardı. Buralarda üçerli, beşerli ben gruplar yaptım.
Hı
Bazı köylerde var ama umudunu yitirmiş. Onlara umut aşıladık.
hı.
Partiyi büyütmek için işte 135 köye yakın yerde yaptığımız çalışma sona doğru ben tabii parti içi demokrasiye de çok inanan biriyim. Yani ister ön seçim olsun, ister atama olsun ben her türlü varım diye il başkanım o zaman söylemiştim. Bu vesileyle yola çıktık. Sona doğru gelince demokrasi diyoruz hepimiz, herkes demokrasi savunuyor ama yani demokrasi uygularsan vardır, uygulamazsan demokrasi yoktur.
Hı.